Sayın Divan, kıymetli delegeler, sayın basın mensupları, değerli misafirlerimiz ve çok kıymetli dava arkadaşlarım. Milliyetçi Hareket Partisi Eyüpsultan İlçe Başkanlığımızın 12. Olağan Kongresi'ne hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli dava arkadaşlarım, Milliyetçi Hareket Partisi Türk siyasi hayatına damga vurmuş, varlığını her daim milletinin yanında durarak hissettirmiş, gücünü, çalışma azmini milletten alan bir siyasi partidir. Milliyetçi Hareket Partisi inanmış dava adamlarının partisidir. Gerek Milliyetçi Hareket Partisi, gerekse Cumhur İttifakı, Türk milletinin istikbal ve istikrarını korumak, geleceğin güçlü ve büyük Türkiye'sini kurmak ve yaşadığımız yüzyılı Türkiye yüzyılı yapmak öncelikli hedefler arasındadır. Devlet ve milletimizin bekasını teminatını almak için iç ve dış tehditlere karşı uyanık olmak, geçmişe karşı borcumuz, geleceğe karşı sorumluluğumuzdur. İşte bu bilinçle hazırlandığımız milletvekili genel seçimlerinden ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden halkımızın teveccühüyle zaferle çıktık. Milletimiz, partimizin ve devletimizin düşmanlarına tokat gibi cevap vermiş ve milletin bekasını her şeyden üstün olduğunu bir kez daha göstermiştir. Kıymetli konuklar, 2024 yılında yine bildiğimiz gibi yerel seçimler yapılacaktır. Sayın Genel Başkanımızın gösterdiği hedefler doğrultusunda bizler aynı azimle çalışmaya devam edeceğiz. İnşallah kongremizden hemen sonra faaliyetlerimize hız verip ilçemizde seçimleri zaferle sonuçlandıracağız. Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli'nin dediği gibi sabırlı ve sağlam bir hazırlık olmadan, samimi ve sağduyulu bir mizaç bulunmadan, sağlıklı ve sahici bir hedef koyulmadan büyük keşifler gerçekleştirilemez, gönüllere girilemez. Amacımız gönül kazanmak, gönüller yapmaktır. Amacımız milletimizin takdir ve tercihine mazhar olabilmektir. Niyetimiz halis, nirengi noktamız Türkiye, nihayet hedefimiz ilahi kelimetullah'tır. Milliyetçi Hareket Partisi'nin kuruluş felsefesi de budur. Bu vesileyle partimizin kurucusu Başbakanımız Alparslan Türkeş'i ve aziz şehitlerimizi rahmetle minnetle anıyorum. Yine yakın zamanda kaybettiğimiz partimizin eski yöneticisi, ilçe delegemiz, dava arkadaşımız, çok kıymetli ağabeyimiz, semtimizin İhsan ustası, İhsan Gedikli abimizi de rahmetle anıyor, semtimize tekrar başsağlığı diliyorum. Kıymetli konuklarımız, sözlerime son verirken ilçemize ismini veren Eyüp Sultan Hazretleri'nin manevi huzurunda yaptığımız kongremizin tekrar ilçemize, partimize ve aziz milletimize hayırlı olmasını diliyor. Hepinizi Cenab-ı Allah'a emanet ediyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.